Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Bu ara iş yoğunluğundan fazla video çekemiyorum ama devamı gelecek elbet. Bugün sizlere e, borsamızın durumu hakkında biraz bilgi vereceğim. <coughs> Viop'tan iş, arkadaşlar işlem nasıl yapılır diye soruyor. Onun hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar borsa bu ara çok riskli. Yani büyük hisseler bile riskli. Yani Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, e, Aselsan olsun. Aselsan daha yeni bölündü. otuz altı liradan olması lazım bölündü. otuz altı otuz beş liralardayken bölündü. otuz sekiz lirayı gördü. Bir otuz beş liraya çekildi ve iki, bölündü arkadaşlar. Şu anki fiyatı on yedi üç yüz elli, on yedi üç yüz otuz. Mesela bugün on yedi beş yüzü görmüş. on yedi yüz kırka kadar düşmüş. Gün içinde bu şekilde oynuyor arkadaşlar. Ee, onun dışında Pegasus çok düştü. Yani almayı düşündüm. Hatta bütün elimde bulunan hisseyi satıp bir, bir tek buna yönelmeyi düşündüm. Çünkü bayağı düştü. Bir kırk iki kırk üç liralara falan düştü. Sonra bir daha toparladı. Ee, onun haricinde ben şu anda arkadaşlar İ H V'yi takip ediyorum. Yani neden diye sorarsanız İ H V'nin hissesini size şöyle bir göstereyim yan çevirip. Arkadaşlar ben İ H V'yi bir süredir takip ediyorum. Şöyle bakarsanız yani iki bin on sekizin başlarında bir e, yükselme potansiyeline girmiş ve bayağı bir yükselmiş. Yani şuralara kadar dört civarlarını falan gördü. Tabii virüsün etkisiyle buradan sonra düştü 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 bayağı bir düştü. E, ben de iki liralardayken falan aldım. Maliyetimi söylemiyorum. iki liradayken falan aldım. Şu an elimde bulunduruyorum. Yani düştü ama ma-, yani elimde para geçtikçe maliyetimi düşürüyorum. Neden aldım? iki lirayı dört lirayı görmüş bir hisse. Yani hemen öyle birden hani, e, bir liradan dört liraya çıkmamış veya bir buçuk liradan dört liraya beş liraya çıkmamış. Yavaş yavaş yani iki bin on sekizin sonundan beri şimdi virüs başlayana kadar yavaş yavaş dört liraya görmüş. Ondan sonra virüs başlayınca iki liraya kadar geriledi. Hatta bir buçuk, bir altı yüze kadar şu an düştü. Ya ben orta vadede güzel yerlere geleceğini düşündüğüm için paramı ona yatırdım. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikrimi söylüyorum. Yani diyorum yani İhlas, yani İhlas Yatırım Holding var, İhlas Ev Aletleri var, İhlas Gazetecilik var, bir sürü şirketi var. Diğerlerini de takip ediyorum. Onlara da bakıyorum, böyle hani hareketlerine bakıyorum. Yani se-, şu an takip ediyorum yani arkadaşlar. Şimdi gidip de Aselsan almam. Neden? Ne olacağı belli değil. Yeni bölündü. Bir o, o kadar daha hisse piyasaya sürüldü.
Daha bundan hatırlıyorum beş altı ay önce zaten on yedi on sekiz liraydı, otuz sekize çıktı. Bölündü vesaire, bir daha otuzları görür mü? Zor, bilmiyorum. Türk Hava Yolları deseniz on bir lira, geçen on buçuğa falan bir geldi birkaç gün önce. Pegasus dediğim aynı şekilde düşüyor çıkıyor, belli değil. Virüs artacak mı düşecek mi belli değil. Hani büyük hisselerden de hani korkulur şu an. Ya borsada şu an hani uzun vadeci korkmasın. Hani üç dört sene paramı yatırırım diyen insan korku çekmesin ama ya borsada şu an riskli. O yüzden ben küçük hisseye yöneldim. Yani bir Aselsan değil İHEVA ama yani belki bir atak yapar böyle iki tavan üç tavan iki buçuk üçleri görürse ben kar edeceğimi düşünüyorum. O yüzden aldım. Dolar altı otuz yedi, yedi otuz yedi olmuş arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey daha söyleyebilirim size. Ee, nasıl altın alacağınızı göstereyim arkadaşlar. Ee, Viop'u oynayan arkadaşlar, yani Viop, nasıl söyleyeyim? Z borsadan Viop alıp satabilen arkadaşlar, yani e, müşteri hizmetlerini arayıp Viop işlemleri için e, izin veren, yani müşteri hizmetlerinden onay alıp Viop işlemi alıp satan arkadaşlar piyasalara girdi, girdiklerinde böyle aşağı doğru geldiklerinde burada biz kıymetli madenler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu buradan altın alıp satabilirsiniz. Buna tıklarsınız. Bu en üstteki bu gram altın arkadaşlar. Yani görebilirsiniz buradan, hani bu gram altının sekizinci ayının sözleşmesi, yani Viop sözleşmesi, yani sekizinci ay için bunu alabilirsiniz. Bir alttaki onuncu ay, bir alttaki de on ikinci ay işte arkadaşlar. Böyle görebilirsiniz. Ee, buradan gram altın alabilirsiniz. Ben bir dört yüz sekiz lirayken almıştım. dört yüz on lirayı gördüm, sattım. Yani bir ee, bunun sözleşmenin tanesi kırk lira civarlarında olması lazım. Ben en son kırk lirada, kırk lirayken almıştım. Ee, beş altı tane almıştım dört yüz sekiz liradan. dört yüz on lirayı gördüm, dedim daha altın nereye kadar gider gram altın dedim. Sattım. Sattım o satış yani. Oradan dört yüz on beş oldu, dört yüz yirmi, dört yüz otuz. Direkt dört yüz otuz altıyı birkaç gün içinde gördü. Ondan sonra dört yüz doksan beşe kadar gitti arkadaşlar, altını takip eden varsa. Şu an dört yüz altmış altı lira. Yani buradan da alabilirsiniz. Yani eğer ben dört yüz sekiz lirayken aldığımda, yani iki bin liralık falan almıştım. Eğer satmasaydım dört yüz elli dört yüz altmış liradan satsaydım yedi sekiz bin lira kar ettiğimi, edeceğimi edebilirdim o civarlarda yani. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Viop kaldıraç hesabı bire on veriyor yani. iki bin liralık aldıysanız yirmi bin liralık almış gibi olduğu için güzel kar bırakıyor. Viop oyuncaklar arkadaşlar, eğer müşteri hizmetleri aradıktan sonra ne yapacaklarını göstereyim. BIST diğere girerler. Burada BIST pay vadeli işlemler var ikinci sırada. Ona girersiniz arkadaşlar. Burada Viop oynayabileceğiniz hisseler var. Yani bütün hisseler yok arkadaşlar. Yani Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank, Ülker, Tüpraş, Türk Telekom, Tofaş, Tekfen, Turkcell, Sasa, Türk Hava Yolları, Pegasus, Migros, Kardemir, Koza, Koç Holding, Halkbank, Garanti, Froto, Enja. Bu neymiş lan Enja?
Diyeceğim. Bu şirketin adını bilmiyorum. Doğan Holding, Coca-Cola, Bimaş, Aselsan, Arçelik. Yani ya Türkiye'nin büyük şirketleri var arkadaşlar. Hani küçük şirketlere değil de büyük şirketlere oynayabiliyorsunuz. Hani çünkü Viop riskli bir şey. Yani bire on verdiği için hani bire on verdiği gibi bire on alıyor. Yani ters mesela aldınız bire on yükseldiğinde bire on kazanıyorsanız düştüğünde de bire on kaybettiğiniz için hani her şirket burada yok. Yani sağlam şirketler var. Çünkü size bir hani bire on vermesinin sebebi şu. Siz bin liranız varsa size on bin liralık işlem yaptırıyor. Yani on bin liranız varmış gibi işlem yaptırıyor. on bin T L'niz varmış gibi kar ediyorsunuz. Tabii aynı şekilde on bin T L'niz varmış gibi zarar ediyorsunuz. Hani burada bir risk alıyor banka. Tabii o riski ne kadar alıyor? Viop'a yatırdığınız para kadar alıyor. Mesela bin lira yatırdınız. bin lira zarar ettiğiniz anda Viop'u elinizdeki hisseleri satar. Çünkü bin liranın üzerine zarar ettirmez. Çünkü bin liranın üzerinde para yok. Ve aldığınız hisse düşmeye devam ederse bin lira olduğunda zarar otomatikmen satar arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Yani ben şu an Viop'u görün, ana sayfamda bakın. Viop'un hiçbir hissesi yok. Benim takip ettiğim hisseleri görebilirsiniz. Hani hiçbir Viop kağıdı yok. Neden? Piyasa hani çok tehlikeli. Viop oynamak için riskli. Yani ben Viop'u şöyle oynuyordum. Mesela mesela diyelim ki Türk Hava Yolları elli kuruş veya altmış kuruş düştüğü zaman, yani normal bir virüs olmadığı zaman mesela geçen yıl falan alıyordum bir tane iki tane. Bekletiyordum, hani birkaç gün bekliyordum. Mesela on kuruş yirmi kuruş arttığında yirmi beş kuruş arttığında beş yüz lira bin lira para bırakıyordu yani. Böyle iki üç bin liralık alsam bile. Veya tersine işlem yapıyordum. elli kuruş bir lira çıktığında sat diyordum. Mesela elli kuruş düştüğünde tekrar alıyordum. Ters işlem yaparak yine kar ediyordum. Ama şu an hani diyorum yani geçen ee, ne zamandı? Bundan bir ay önce falan Türk Hava Yolları aldım. Hemen ne zaman aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Bakın tam şuradayken falan aldım. Şuraya görüyor musunuz? Buradan aldım. Daha yükselir dedim. Hani artık ortalık düzeliyor falan. Buradan tam şurada falan sattım. İyi ki de satmışım. Hani zararına sattım. dört yüz beş yüz lira zararına. Bir tane mi iki tane mi almıştım. Ondan sonra görüyorsunuz. Hani böyle böyle gitti. Yani eğer satmasaydım şu an şuralarda falan ay sonu da geliyor. Orada otomatikman satacaktı. Belki de yatırdığım paranın hepsi gidecekti. O yüzden riskli buluyorum. Hani çok hareket ediyor piyasa. Viop oynama, Viop oynamak için bize düz bir hisse lazım. Hani bakın BİM gibi bir hissem olsa Viop oynanabilir. Hani çok zikzaklı gözüküyor diyebilirsiniz. Ama size arkadaşlar BİM şöyle böyle güzel bir grafik bence başka hiçbir hissede yok. Bakın. Görüyor musunuz yani şu, şu hisseye bakın. iki bin on üçten sonra yavaş yavaş yani BİM büyüdükçe hisse de büyümüş gitgide yani. BİM'e zamanında yani gerçek borsacılar yani gerçek yatırımcılar şuralarda falan para yatırdığında parasını ikiye üçe katlamış. Hatta şuralarda yatıran adam beşe altıya katlamış. Zamanla üzerine koymuş gitmiş. Yani diyorum hani yavaş yavaş hiç sekmemiş ya, böyle hani yavaş yavaş gitmiş yukarı. Hani gitmeye de devam ediyor. Yarın öbür gün bir kent olmayacağı nereden kim bilebilir?
Yani olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. BİM'i çok beğeniyorum ama hiç alma param olsa alınır yani, böyle hani kenara atacak öyle bir beş on lira param olsa alıp kenara atılabilir. Kendi portföyümü açmayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Z borsa çok güzel. Neden? Anlık veri veriyor yani. Bütün hisseleri anlık gösteriyor. E, gram altında alabiliyoruz yani, vadeli de olsa. Güzel bir şey bu. Hani adam birkaç aylığına altın alayım diyen bir arkadaş. Mesela gider on ikinci ayın direkt şuradan görüyorsunuz on ikinci ayın. Mesela ne kadar olur? bin liralık, on, iki bin liralık alır. on ikinci aya kadar bekletebilir. on ikinci ayda ne olacağı belli değil. Altın. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, hani bizim ülkemizde de para değer kaybetmiyor. Bütün ülkelerde böyle oluyor. Hani neden? Bütün virüs dolayı hani bütün fabrikalar kapalı, işletmeler vesaire kapalı kaldı o kadar. Ülkelerde, matbaalarda para bastı. Piyasaya fazla para oldu. Fazla para olunca ne oluyor? Piyasada fazla para olursa ne olur? Paranın değeri düşer. Altında üretilebilen bir şey olmadığı için, hani mesela gideyim matbaada altın basayım gibi bir muhabbet olmadığı için, yani yıllık altın üretimi belli sonuçta, hani az bulunan bir şey olduğu için az bulunan şey de değeri de artar. Yani ins ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Altın dünyanın her yerinde geçen bir şeydir. Hani şu an diyorum ya, cebinizde altın olsun. Buradan Afrika'da gitseniz geçer, Sudan'a da geçseniz geçer, Amerika'da geçseniz yani bozdurup karşılığında yani para gaz bir şeyler alabilirsiniz. Hani her halükarda yani diyorum ama savaş çıksa ülkede yine altınla bir şeyler alıp satabil-, alabilirsiniz. Ama Türk lirası öyle değil yani, mesela gidip buradan Nijerya'ya gitseniz Türk lirasını mesela adam belki görmemiştir bile hani. Veya oraya buraya gitsek, o yüzden değeri düşüyor. Altının değeri de artıyor. Gümüşün artıyordu mesela bir hafta önce falan. Bir, birkaç gün önce bu Rusya virüs muhabbetine çözüm buldu, aşı buldu falan olayına düştü biraz ama işte ta ona bakmadım bugün. Altına bakıyorum. dört yüz altmış altı lira, dört yüz elli beşe kadar geldi. Hatta bakayım ne kadara gelmiş. Aynen dört yüz elliye kadar falan bir düşmüş. Oradan bir daha yükselişe geçmiş ama tepki alımı mı yoksa bir daha geri gelecek belli değil yani. Bilmiyorum artık, takip etmiyorum, almıyorum. Arkadaşlar benden bu kadar şimdilik. Soru sormak isteyen arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla anlatırım. Z borsa hakkında soru sorabilirsiniz. Yani kolay bir uygulama. Hani Ziraat Bankası'nda hesabım olan arkadaşlar kolaylıkla açabilir. Yani çok basit yani, diyorum yani bir, sa- bir saatinizi değil ya, yarım saatinizi bilgisayarın başında oturup yarım saatinizi almayacak ufak bir form dolduruyorsunuz Ziraat Borsa üzerinden. Form dediğim yani anket dolduruyorsunuz. O anketten sonra hesabınız açılıyor zaten. Hemen mailinize şifre, giriş şifresi geliyor. İşlem yapabiliyorsunuz. Hani parayı aktarmak, para çekmek çok kolay bence. Bilmeyen arkadaşlar olursa mesaj yoluyla sorabilir, anlatabilirim. Basit yani.
Yani işlem yapmak bence basit hani. Bilmiyorum hani komisyonu falan çok diyen var mesela, bankaların çok diyenler var ama ben bankalarla çalışmayı tercih ediyorum. Neden? Yatırım şirketi sonuçta büyük bir işlet şey değil hani. Mesela e, Osmanlı yatırım var, Tacirler yatırım var vesaire vesaire bir sürü var. Ama integral var mesela. Ben niye almıyorum ya da işlem yapmıyorum? Çünkü hani tamam komisyon oranları düşük olabilir ama yarın öbür gün batmayacaklarını nereden bilebiliriz? Hani banka batar mı? Banka yani Ziraat Bankası batmaz bence. Hani ülke batarsa batabilir. Yani o yüzden o riske girmiyorum ben hani. Yatırım şirketlerini o yüzden sevmiyorum. Banka hani komisyon çok ama param en azından sağlam da yani kaybetme kaybolma riskine girmiyorum hani. Adam Osmanlı yatırım sahibi kim bilmiyorum artık. Veya diğer yatırım şirketleri kim kimin bilmiyorum, batar çıkar bir şey olur. Tosuncuk gibi <laughs> dolandırıp giderler. O yüzden riske girmeye gerek yok. Ben bankalarla çalışmayı tercih ediyorum. Yani az çok fazla kesseler de. Fazla dediğimde arkadaşlar şöyle bir şey var hani on bin T L'lik bir işlemde on lira bile değil. Yani on bin T L'lik bir işlemde alım yapıyorsanız on lira bile kesmiyor. Yani on bin T L'lik bir hisse alan arkadaş bundan en az beş yüz bin lira kar etmeyi amaçlıyor ki o hisseyi alıyor ve on lira bundan hani beş yüz lira kar edecekse on lira da gitsin yani. <laughs> O yüzden hani anlık veri veriyor ya. Bakın hani anlık bütün hisseleri gösterebiliyor. Artı böyle hani kademe analizlerini çok güzel izleyebiliyorsunuz. Bilanço mesela çok güzel bak, bak inceleyebiliyorsunuz. Hani bilançodan, gelir tablosundan anlayan arkadaşlar varsa çok güzel böyle hani yorumlayabilirsiniz. Hani gayet açık. Bilançosunu aynı şekilde böyle hani grafik olarak, kademe analizi olarak böyle hani çok güzel takip edebilirsiniz. O yüzden tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.